Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün hep birlikte genel deneme 5 sosyal depom çözeceğiz arkadaşlar. Titreyebilir bir dakika. Kusura bakmayın. Birazcık bekleteceğim. Şöyle koyayım da. Evet. Bir dakika. Evet. Arkadaşlar şimdi evet birinci sorumuzda başlıyoruz. Şu anda ben tutacağım. Aşağıda Friglere ait bazı gelişmeler verilmiştir. Fibula adını verdikleri çengelli iğne yapmışlardır. Tapetes adını verdikleri halı ve kilim yapmışlardır. Öküz öldürenin ve sabanı kıranın cezası ölüm olmuştur. Yukarıda Friglerin hangi ekonomik faaliyet ile oluştuklarına dair kanıt yoktur. Şimdi Fibula adını verdikleri çengelli iğne diyor. Çengelli iğne madencilikle ilgili. Madencilikle ilgili. O yüzden kanıt var. O yüzden C şıkkına eliyorum. Tapetes adını verdikleri halı ve kilim yapmışlardır. Arkadaşlar burada aslında şey var. Hayvancılık da var. Çünkü koyunun şeyinden yapıyorlar ya yününden, o yüzden. Öküz öldürenin ve sabanı kıranın cezası ölüm olmuştur. Tarım bu da. Çünkü öküzle sabanla tarımı geliştiriyorlar. O yüzden cevabımız A şıkkı, yani ticaret burada bulunmamakta. Evet. Arkadaşlar bir paragraf sorumuz var. Bugün okulda derslerimiz çok eğlenceli geçti. Çünkü Mehmet Ali öğretmenimizin dersi vardı. Onun da dersinde olduğu günleri daha çok seviyorum. Öğretmenimizin konuyla alakalı etkinlikleri sınıf arkadaşlarım ile yaparken çok eğlendik. Öğretmenimizin eğitim hakkımız için yapmış olduğu bu fedakarlık onu daha çok sevmeme neden oluyor. Ben de büyüdüğüm zaman onun gibi işimi çok severek yapacağım. Aksi takdirde işini sevmeyen birisi işini bu kadar iyi yapabilir. En büyük hayalim ise büyüdüğümde voleybol antrenörü olmak. O yüzden de okul çıkışı büyük bir zevk ile Haktan hocamın voleybol kursuna gidiyorum. Ondan çok şey öğrenmek ile kalmıyorum. Çok da eğleniyorum. Yukarıda Ela bizlere düşüncelerini anlatmıştır. Buna göre Ela hakkında aşağıdaki çıkarımlardan hangisini yapabiliriz? Haklarının farkında değildir. Hayır, farkında. Başarılı bir öğrenci, evet. Okula karşı sorumluluklarını yerine getirmemiştir. Hayır, getirmiştir. Birden fazla grupta yer almaktadır, evet. Bir dakika arkadaşlar. Pardon. Bir dakika. Evet. Arkadaşlar cevabımız B. Evet, bir dakika. Aynen. Aa, bir dakika. Çok özür dilerim arkadaşlar. <laughs> Çok özür dilerim. Cevap büyük ihtimalle C. Çok özür diliyorum. Bunu mutlaka arkadaşlar, bu sorunu mutlaka şeyini size atacağım. Soru çözümünü. Çok özür diliyorum. Cevap D arkadaşlar. Cevap D, evet. Ben size gene de bunu göndereceğim. Dinimiz gereği kutlamakta olduğumuz ve bazı gelenekleri yaşattığımız bayramlarımıza dini bayramlar demekteyiz. Buna göre aşağıdakilerden hangisi dini bayramlarımız arasında yer alır? Zaten biz dini bayramlarımızı biliyoruz. Kurban ve Ramazan bayramı. 30 Ağustos Kurban Bayramı. B'ye tıklıyorum. Evet, dördüncü sorumuzda evet. Bir dakika arkadaşlar. Ben şöyle güzel yapayım da size çok iyi görün. Ben biraz sallamış, bir dakika. Sallamış olabiliyorum çünkü. Biraz yaklaştıralım. Evet. Böyle daha iyi. Kurtuluş Savaşı dönemimiz ordumuz yokluk içinde savaşıyordu. Silah bulsalar düşmana atacak kurşunu bulamıyorlardı. Ayağa giyecek yırtık çarığı bulsalar yiyecek bir lokma ekmek bulamıyorlardı. Durum bu kadar kötü olunca Mustafa Kemal Tekalifi Milliye emirlerini çıkarttı. Bu kanuna göre herkes elindeki giysi ve yiyeceklerin bir kısmını orduya teslim edecekti. Peki Türk halkı ne yaptı derseniz, kendi durumu kötü olmasına rağmen elinde avucunda ne varsa orduya verdi. Onu kendisine saklamadı. Ben yemesem de olur deyip orduya verdi. Ayağındaki çarığını çıkarttı, ben yalın ayakta dolaşırım deyip orduya teslim etti. Teslim etmek ile de kalmayıp cepheye kadar kendisi götürdü. İşte biz Kurtuluş Savaşı'nı bu ruhla kazandık. Bizler birlikte hareket edersek, birbirimize destek olursak nelere başardığımızı herkese gösterdik. Askeri ile halkı bir olup cepheyi yurdun her köşesine taşımış ve tüm cihana kafa tutmuş ecdadın torunlarıyız. Yukarıda yer alan parçaya göre aşağı çıkarımlardan hangisi yapılamaz? Savaşlar yalnızca askerlerin mücadelesi ile kazanılır. Hayır arkadaşlar. Türk halkı dayanışmaya sağlamıştır. Evet. Birlikteliğin artması barışı getirir. Evet. Türk halkı fedakar davranmıştır. Evet. Cevabımız pardon A. Bir dakika şunun normalini alayım. Normali bu. Yakup Ali yolda dalgın dalgın yürürken bir kişi ona Buca Ortaokulu'nun yerini sormuştur. Yakup Ali de Hasan Ağa Parkı'nın karşısında diye tarif etmiş. Karşıdakinin anlamadığını fark edince kuzeybatı yönünde ilerle diyerek yönlendirmiştir. Bu parçaya göre aşağıdakilerden hangisi doğru çıkarım değildir? Adres tarifinde göreceli konumdan yararlanmıştır. Evet. Önemli yer adres tarifinde kullanmıştır. Evet. Ara yönlerden yararlanmıştır. Evet. Ara yönlerden yararlanmıştır. Hayır. Ana yönlerden yararlanmış. Evet.
Evet, 6. sorumuz. Karadeniz bölgesi deyince aklımıza yeşillikler ve orman gelmektedir. Ormanlar o kadar geniş alanı kaplamaktadır ki bu durum yerleşmeyi de eklemektedir. Ormanlık alanlar yerleşmeye uygun olmadığı için insanlar evlerini yapmak için ormanlık alanların olmadığı yerleri seçmiştir. Yukarıdaki Karadeniz bölgesinde yerleşmeyi etkileyen hangi doğal unsur hakkında bilgi verilmiştir? Evet. Hangi hakkında bilgi verilmiştir? Bitki örtüsü hakkında bilgi verilmiş. Pardon, D diyorum ya. Bitki örtüsü diyorum. C o arkadaşlar. Bitki örtüsü C. Ben bitki örtüsü deyip su kaynaklarını işaretliyorum. Bitki örtüsü diyorum. Su kaynaklarını işaretliyorum. Merhaba, ben Öykü. Sizlere geçen gün tanık olduğum bir afetten bahsetmek istiyorum. Evimizin yaklaşık 10 dakika ilerisinde bulunan tarlamızda toprak çökmesi oldu. Kocaman bir oy gibi gözüküyor. İlk gördüğümde çok şaşırdım. Okula gittiğimde öğretmenime nasıl böyle bir şey oldu diye sordum. Öğretmenim de bana yeraltı sularını çok kullandığı zaman sular kurur. Bu yüzden de yerin altında boşluklar oluşur ve bir süre sonra üstteki toprak çökebilir demişti. Yukarıda hangi doğal afetten bahsetmiştir arkadaşlar? Biliyorsunuz çukur gibi görünen doğal afeti. Yukarıda verilen bayrak hangi sınır komşumuza aittir? İran. Dokuzuncu sorumuz. İlk insanlar doğada hazır bulunan yiyecekleri toplayarak çevrelerindeki hayvanları avlayarak hayatta kalmaya çalışmışlardır. Yerleşik hayat olmadığında barınmayı uygun mağaralarda sağlamamışlardır. Mağaralarda ise sabit kalmamışlardır. Sürekli farklı mağaralara göç etmek zorunda kalmışlardır. Bu parça hareketli ilk insan aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Doğal kaynaklardan yararlanmıştır. Evet. Avcı ve toplayıcılardır. Evet. Üretim yapmışlardır. Hayır. Üretim yapmamışlar. Üretim yok. Üretim yapmamışlar şu an. Bakın burada üretimle ilgili hiçbir şey denmiyor. Ve son sorumuz. Fişini mağdur olma. Fişini al mağdur olma. Yukarıda görsel hangi hakkımıza yönelik tasarlanmış olabilir? Tüketici hakkı, evet. Özel hayatın gizli, hayır. Tüketici hakkı arkadaşlar. Böyle. Evet arkadaşlar. Soru çözümümüzün sonuna geldik. Görüşmek üzere. İyi akşamlar, iyi geceler.